Gürkan'ın bugün 1. hafta kontrolü. Bir hafta önce transbipartisyon dediğimiz şeker hastaları için yaptığımız ameliyatı yaptık. Gürkan çok genç hastalarımızdan. Ama bir haftada çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Mesela Gürkan bize bacak ağrıları nasıl oldu, şeker seviyeleri ne oldu? Biraz bahseder misin?
Normalde son 2-3 aydır özellikle ayaklarımda ağrı, karıncalanma, işte birçok böyle yatarken sorunlar çıkıyordu.
Hı hı.
Ben de dedim herhalde korktum artık böyle giderse. Şekerime bakıyorum 400-450 çıkıyor hep.
Evet.
Çok korktum açıkçası, yani bu çünkü şakası olmayan bir hastalık.
Hı hı.
O yüzden böyle bir karar aldım. Zaten bir günde aldım, bir günde yattım, bir günde <laughs> ameliyat oldum.
Evet.
Çok hızlı oldu benim için.
Her şey hızlıca oldu. Annem de çok endişeleniyordu. Geceleri uyuyamıyor diyordu ağrıdan. İşte ayakta duruyorsun, ağrıyor, oturuyorsun, ağrıyor.
İşim gereği ayaktayım hep.
Hı hı.
Her akşam geldiğim zaman ayak ağrısı, eklem ağrısı. Doktora gidiyorum, eklemlerimde sıkıntı yok ama ayaklarımda hep bir ağrı var.
Hı hı.
Ağız kuruluğu çok oluyor. Çok su içiyorum ama vücut su tutmuyor. Hani doktora gidiyorum, su kaybım var.
Evet.
Nasıl ben hani günde 3-4 şişe su içiyorum hani şey olarak. O problemlerim çok vardı. Şu an ilk haftanın şeyinde bile çok çok fark ettim.
Ağrılar geçti.
Ağrılar geçti, bir de dakikim artık. Uyku saatim sabah 8'de gözüm açılıyor.
Hı.
Akşam hani böyle artık her kurulu gibi oldu.
Kurulu gibi. Eskiden uyuyamıyordun, gece horlamaların oluyordu, nefes alamıyorsun.
Aynen.
Sabah kalkıyorsun, yorgunluk vardı. Şimdi onların hepsi geçmiştir.
Yok, şu an gözümü direkt açtığım zaman daha dinçim.
Evet.
Hani o şeyim yok. Hep böyle uyuyayım kafasında değilim. Ya zaten 8,5 kilo yakın kilom gitti.
Evet.
O da artı.
Kilo da gitti bir hafta.
İlerisi için de artı olacak. O yüzden
Şekerler kaç çıkıyor peki?
şeker ilk 94'ü görünce çok aslında mutlu oldum, duygulandım.
Çok mutlu oldum.
Hani hep 400-450.
Evet.
100'le hep 94 arası.
İlaç kullanıyor musun? Hiçbir ilaç.
95 yok yok, şu an hiçbir ilaç kullanmıyorum.
Hiçbir ilaç kullanmıyorsun.
Vermiştiniz ama hiç kullanmaya gerek kalmadı.
Evet. Ben ne olur ne olmaz diye ilk günlerde ilk bir ay çünkü şekerler istenen seviyeye gelmez. Bir ilaç veriyorum.
Hı hı.
Ama ona hiç ihtiyaç kalmadan çok iyi gidiyor.
Sorunsuz oldu.
Evet. İnşallah uzun yıllar insülin depolarını sağlıklı bir şekilde koruyarak
İnşallah. Yani bu saatten sonra da aslında bizim için, hastalar için önemli hani şey olarak.
tabii ki. Bundan sonra yeme alışkanlığı, yürüyüşler her şey önemli.
Her şey değişiyor.
Ha bir de şunu diyordum. Mesela ameliyat sonrası ilk günler terliyordun. Annem diyordu Gürkan hep sürekli terler, sıcak olur. Kışın bile atletle gezer, üşüyeceksin diyordum.
Evet, hep cam açık.
Bir ay sonra, bir ay kalmadan birinci haftada üşümeye...
Şu an kapı açıksa gidip kapıyorum, esiyor. İşte cam açıksa camı kapayım.
Evet.
Hep şeyle, hırkaylayım artık.
Çünkü şeker normale geldiği için artık ne?
Ayaklarım artık üşüyor. <laughs> Eskiden hep yanıyordu.
Yanıyordu.
Şu an.
Çünkü şeker normale geldikçe artık vücut ısını daha iyi algılıyorsun. Çünkü şeker yüksekliği yanma hissi oluşturuyor, bir terleme oluşturuyor. İşte hem de cilt altı yağ dokun da azalıyor biraz kilo verdiğin için.
Tabii.
Böylece artık normal insan gibi üşüyeceksin yani.
Aynen. Çok güzel bir şeymiş ya.
<laughs> Güzel bir şey.
İyi bakalım. Birinci ay kontrolünde yine görüşeceğiz.
İnşallah haberleşiriz.
Sana sağlıklı bir ömür diliyoruz ailenle birlikte.
Teşekkür ederim. Ben de size, ekibinize, herkese, burada benimle ilgilenen, hatırımı soran, gelen, giden, çok hani günde o kadar çok ameliyat oldum yaptım ama her gün, her gün, her gün, her saat başı kontrole geldiler.
Çok teşekkürler. Evet. Kontrol ediyoruz.
O anlamda çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum size de.
Evet. Rica ederiz, ne demek. Tekrar geçmiş olsun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.